İyi akşamlar.
Başkanım.
İyi akşamlar kardeşim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ ol, sağ ol. Programdan programa koşturuyoruz bakalım.
<laughs> Öyle. Son dönemler zaten. E, memleketimizde, Kayseri'mizde nasıl gidiyor?
İyi, hamdolsun. Gayet güzel, e, keyifli bir ortam var. Keyif, keyifli bir seçim havası var. E, bizim bizim penceremizden güzel gidiyor her şey.
Çok güzel, çok güzel.
İstanbul nasıl?
Ee, İstanbul'da güzel. Burada da bir seçim atmosferi var haliyle. Bekliyoruz seçimleri.
İnşallah, inşallah bakalım.
Hemen unutmadan amcam Mustafa Emekçi'nin zaten sizle de tanışmamıza vesile olan çok çok selamı var.
Evet, evet. Ve aleykümselam.
Saadet Partisi Avcılar Meclis e, adaylarımızdan Şaban Yılmaz hemşehrimizin de bol bol selamı var.
Ve aleykümselam. Aleykümselam.
Diyerekten başlayalım isterseniz. Ee, başkanım, öncelikle bir sizi tanımak isteriz.
İnşallah iyi olur.
Tanımayanlar için tabii. Birçok kişi artık tanıyor ama bazen olur ya, belki tanımayanlar vardır.
Evet.
Bir e, biyografinizden bahsedelim. Buyurun siz de söz.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle bizlere böyle bir imkan sağladığınız için e, ben teşekkür ediyorum.
Yani.
E, Mahmut Arıkan, bin dokuz yüz yetmiş yedi e, Kayseri doğumluyum. İncesu Hamurculuyum. İlk, orta, lise, yani bütün tahsil hayatım Kayseri'de geçti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu tarafa da e, inşaat mühendisi olarak e, Kayseri'de hizmet veriyorum. E, uzun yıllar Saadet Partimizde, Kayseri Teşkilatımızda Gençlik Kolları Başkanlığı, İlçe Başkanlığı, İl Başkanlığı görevlerinde bulundum. Yaklaşık dört yıldır da Saadet Partisi Genel Merkezimizde Genel Başkan Yardımcılığı görevini e, yürütüyorum. on ay önce yapılan seçimlerde de e, Kayseri Milletvekili olarak seçmenlerimiz bizi görevlendirdiler. E, bu emaneti taşımaya gayret gösteriyorum. Bugün de e, Kayseri'mizde, Kayseri'mizin Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak e, çalışmalar yapıyoruz. Sizlerle de bu yayını gerçekleştiriyoruz. İnşallah e, gayretimiz, mücadelemiz otuz bir Mart akşamı bir Nisan sabahın itibarıyla e, belediye başkanı olarak şehrimize, memleketimize, hemşehrilerimize hizmet etmek istiyoruz.
Başarılar dilerim başkanım. Haliyle e, yoğunsunuz. Vaktimiz de kısa. Biraz e, biliyorum, biliyorum biraz hızlı olacağız.
Evet, evet,
Eee İsterseniz e, ben de bir Kızılörenliyim. İncesu'ya bağlı biliyorsunuz. Köyümüze de çok geldiniz.
evet, evet.
Kızılören'den bir e, başlamak istersek, e, ben bunu bütün e, yayınıma katılan e, yayınıma katılanlara da söylerim de. Sizin için başkanım Kızılören ne anlam ifade ediyor? Kızılören'i gördünüz. Kızılören hakkında yorumunuz nedir? Biz onu dinleyelim sizden.
Şöyle ifade edeyim. Ee, bizim Kızılören özelinde ve kırsal mahallelerimiz genelinde Kayseri'mizde bir üvey evlat muamelesi var maalesef. Sonuçta buralarda bir mahalle olarak geçiyor. iki bin dokuz yılında malumunuz Kayseri Büyükşehir Belediyesi yasası gereği köyler mahalle olarak katıldı. Ve hazine belediyelere bütçe aktarırken nüfuslarına göre bir kaynak aktarıyor. Nasıl ki Kızılören'de yaşayan insanlarımız e, belli bir nüfustan dolayı belli bir yatırım Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne geliyor. Kayseri'mizde Alparslan'da da, Gültepe'de de, Yakut Mahallesi'nde de hizmetler, e, o nüfus oranında da hizmetler e, geliyor. E, ama bu nüfusa dayalı gelen para karşılığı kırsal mahallelerimiz hizmet alamıyorlar. Yani Kızılören'e gittiğimde de, Süksün'e gittiğimde de, Hamurcu'ya gittiğimde de veya Sarız'ın Yalak Köyü'ne gittiğimde de, Bünyan'ın Güllüce Köyü'ne gittiğimde de, e, Sarıoğlan'ın Çiftlik kasabasına gittiğimde de hizmetleri alamadığımızı e, şahitlik ediyoruz. Bizim e, Kayseri'mizin son derece obez bir şehir e, haline geldiğini ben görüyorum. Ne demek obez bir şehir? Çok kilo almış. Bir buçuk milyonluk Kayseri'mizin bir milyon iki yüz elli bini Melikgazi, Kocasinan ve Talas e, ilçelerimizde yaşıyorlar. Geriye kalan on üç ilçede iki yüz elli bin nüfus yaşıyor. Bu da haliyle bir dengesizlik söz konusu. Yani üç ilçemizde yoğun bir nüfus, geriye kalan on üç ilçemizde de e, çok ciddi bir göç veren bir e, durum var ki Kızılören e, mahallemiz, e, daha önce kasabamız yıllar önce çok daha büyük nüfusa sahipti.
Evet.
Sürekli göç verdi, sürekli nüfus azaldı. Şu anda yaz mevsimlerinde biraz nüfusun arttı ama kışa geldiğimizde e, nüfusun azaldığı bir coğrafya orası. Biz Kızılören gibi e, yerlerimize, mahallelerimize e, insanlarımızın göç etme ihtiyacı duymayacağı e, imkanları sağlayacağız. Nedir bunlar? Sosyal alanlarımızı, eğitim tesislerimizi, küçük sanayi sitelerimizde insanlarımızın istihdam alanı oluşturabileceği alanları temin edeceğiz. En önemli acil eylem planımız da şu olacak: ulaşımı kolaylaştıracağız. Büyükşehir Belediye'mizin seferlerini e, hızlandıracağız ve biletleri biraz daha ekonomik hale getireceğiz. Ne demek bu? İnsanlarımız Kızılören'de barınma ihtiyacını giderip Kayseri olur, İncesu merkez olur, istihdam alanlarında e, rahat bir şekilde işlerine gidip gelmeleri e, öncelemek için e, toplu ulaşımı cazip hale getireceğiz.
Kızılören'e tekrar gelecek misiniz?
Tabii ki, tabii ki Kızılören'e e, Mustafa Emekçi ile de görüşüyoruz. Bir program yapacağız e, seçimler olmadan önce geleceğiz. E, ama esas gelme dönemimizde inşallah belediye başkanı olarak gelmek istiyoruz Kızılören'e.
Her zaman bekleriz başkanım. Hemen e, isterseniz projelerinize girelim.
Tabii Kızılören'le alakalı da şunu ifade etmek isterim. Şey hoşuma gitti. Adana'ya gitmiştim. Ee, bir parti çalışması için Adana'ya gitmiştim.
Evet.
Orada sağ olsun Kızılören hemşehrilerimizle hemen irtibata geçtik. Kızılören Derneği'ne gittim e, Adana'da. Çok hoşuma gitti. Yani insanın gurbette böyle hemşehrilerini görmesi de e, çok hoş oluyor. E, İstanbul'daki derneği ziyaret edemedim henüz ama yakın bir zamanda inşallah İstanbul Kızılören Derneği'nde ziyaret edeceğiz. Türkiye'nin her yerinde Kızılörenleri bulmak mümkün. E, bu da bir Kızılören için bir güzellik.
Çok güzel.
Mahmut Arıkan otuz bir Mart sonrası bir Nisan'da başkan seçildiğinde projelerden bahsedelim. Öncelikle acil projeler ve sizin projeleriniz nelerdir? Onları dinlemek isteriz sizden.
Şunu ifade edeyim. Ee, biz adil olacağız öncelikle. Ee, biz merhametli olacağız. Biz eşit davranacağız. Eğer bugün Kayseri'de bir buçuk milyon insan on altı tane ilçe eşit hizmet alabiliyor olsa, bütün samimiyetimle söylüyorum, şu an adaylıktan geri çekilirim. Yani hiç bir dakika bile düşünmem. Ee, o adil yönetim anlayışını göremediğimiz için biz mücadele veriyoruz. Yoksa e, on ay önce bu Kayseri bizi milletvekili olarak gönderdi. on ay boyunca meclis çalışmalarını takip ettik. Bu meclis çalışmalarında adil bir yönetim, merhametli bir yönetim, eşit yaklaşım yönetim göremediğimiz için aday olarak gayret gösteriyoruz. Bizim bu şehre ilk vaadimiz adil olacağız. Her mahalledeki insan, her e, en ucra yerdeki insan da merkezdeki yaşayan insanın ayırt edilmediği bir yönetim anlayışını Kayseri'mize hakim kılacağız inşallah. Devamında yapacağımız şey şu olacak. Ee, ne yaparsak yapalım, hangi icraatın altına imza atarsak atalım, prensibimiz önce ahlak ve maneviyat olacak. Kayseri'miz maalesef huzur şehri olarak biz tanımlıyoruz, dindar bir şehir olarak tanımlıyoruz, muhafazakar bir şehir olarak tanımlıyoruz. Ama ahlaki dejenerasyon noktasında, yıpranma noktasında çok özür dileyerek bunu söyleme durumundayım. Yukarı sıralardayız. Ee, olumsuzluk manasında TÜİK'in yayınladığı verilerde yukarı sıralardayız. Ee, bunun üzüntüsünü hep beraber yaşıyoruz. Benim en önemli bu şehre vaadim, yaşanabilir bir şehri inşa edeceğiz. Ahlaken ve manen kalkınmış bir Kayseri'yi inşa edeceğiz. Diğer rutin işlerimizin dışında en önemli vaadimin bu olduğunu ifade etmek isterim. Diğer e, şehrimizi rahatlatma noktasındaki vaadimiz, Kayseri'mizin on altı tane ilçesi var malumunuz.
Evet.
E, ama on altı ilçe içerisinde düzeltilmeye muhtaç birçok husus var. Bu hususları düzeltme gayretimizin yanında yeni bir ilçe inşa edeceğiz. Yeni bir ilçedeki maksadımız ne? Maalesef Kayserimizin geçmişteki gelenekleri, geçmişteki şehircilik anlayışını, mahalle anlayışını bugüne yansıtacak şehrimizde bir eser yok. Ve bizden sonraki nesillere bırakacak bir eser de yok. Bunu ortadan kaldırabilmek için yeni bir e, ilçemizi inşa edeceğiz. İlçemizin adı da Gönül Dağı ilçesi olacak e, burada. İnsanlar rahat...
on yedinci mi olacak başkanım? on yedinci ilçe, on yedinci ilçe olacak o zaman.
Efendim? on yedinci ilçe, on yedinci ilçeyi inşa edeceğiz ve ismi de Gönül Dağı ilçesi olacak. Gönül Dağı ilçemizi koymamızda, yani ilçemize isim olarak e, Gönül Dağı koymamızın sebebi de bir dizi var malumunuz, T R T'de yayınlanan bir dizi.
Evet. Çok tutuldu, evet.
Herkes, yani birçok kişi izliyor, yani reytingle üst sıralarda yer alıyor. Her, orada herkes o dört tane amcaoğlunun muhabbetini çok seviyor. Yani onların kendi aralarındaki diyaloğu, aralarındaki kaynaşmaları e, birçok kişi özlemle anıyor. Oradaki muhabbet ortamını hatırlatsın diye böyle bir isim e, koyduk. İnşallah orada müstakil az katlı müstakil evler de olacak, az katlı evler de olacak. E, yaşanabilir bir ilçeyi inşa edeceğiz ve Kayserimizin önümüzdeki elli yılını e, rahatlatacak e, ve Türkiye'ye örnek olacak bir projeyi e, inşa edeceğiz. Normalde şöyle olur, e, belediye vatandaşı takip eder. E, ilk defa e, vatandaşın belediyeyi takip edeceği bir projeyi hayata geçireceğiz inşallah.
İnşallah başkanım. Bir de Kayseri iki bin yirmi dokuz Kayseri Vizyonu projeniz var. Onun da lansmanını falan yapmışsınız.
Evet.
O çok güzel, hoşuma gitti benim başkanım. Ondan da ufak bir bahsederseniz.
Ben şunu istedim. E, iki ay önce adaylığımız açıklandığında e, şunu yapmak istedim. Mahmut Arıkan tartışılmasın, Memduh Büyükkılıç tartışılmasın, diğer isimler, isimler üzerinden tartışma olmasın, projeleri tartıştı, tartıştıralım. Yani bir e, iki bin on dokuz seçimlerini e, takipçilerimiz hatırlarlar. Bir beka meselesi dendi. Bu beka meselesi üzerinden tartışma ortamı oluşturuldu.
Bilhassa İstanbul'da.
Bu tartışma ortamı, evet, e, ve bunun işte hatırlayın işte Binali mi gelsin, Sisi mi gelsin, Kudüs düşecek, Mekke düşecek, birçok şeyler söylendi.
Bilhassa İstanbul'da, Ankara'da.
Ama bu yerel seçimdi. Yerel seçimde bizim iddialarımız şu: bir, trafiği düzelteceğiz, toplu taşımayı düzelteceğiz, imar problemlerini düzelteceğiz, su problemini düzelteceğiz, ekmek problemini çözeceğiz. Bizim iddiamız bu olması gerekirken olay bambaşka yerlere gidiyordu maalesef. Ben iki ay önce bunun olmaması için gayret gösterdim ve Erciyes Kültür Merkezimizde muhteşem bir iki bin yirmi dokuz Kayseri Vizyon programımızı icra ettik. Sağ olsun diğer parti adayları da bizden sonra bunları devam ettirdiler. Onlar da proje açıkladılar ve Kayseri kazandı. Ve belki de Türkiye'de nadir illerden biridir Kayserimiz. Projeler konuşuluyor, projeler tartışılıyor. Bunun önemli bir kazanım olduğunu düşünüyorum. En önemlisi de şu oldu, ben su vaadinde bulunmuştum orada. Türkiye'de en fazla su fiyatının olduğu illerden bir tanesinin Kayseri olduğunu ifade etmiştim. Ve İktidar Partisi de indirim yapılamayacağını, bütçenin buna müsait olmadığını söyledi. Ben de yok dedim, ben göreve geldiğimde yüzde elli indirim yapacağız dedim. Bizim bu vaadimizden sonra yetkililer suda önce yüzde yirmi indirim yaptılar, sonra yüzde otuz daha indirim yaptılar. Daha biz göreve gelmeden bu şehre hizmet etmeye başladık. Ben şunu ifade ediyorum, bu daha bir fragman. Göreve geldiğimizde çok daha önemli, çok daha güzel hizmetleri hayata geçireceğiz inşallah.
Başkanım ama şöyle de bir artık algı mı var diyelim son e, günlerde. Belediye başkanları iktidar partisinden seçerseniz daha iyi hizmet gelecek algısı var. Burada sizin yorumunuz nedir?
Ben mümkün olunca veri üzerinden konuşmaya gayret gösteririm. Yani veriler üzerinden konuşmak lazım. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin dört yıllarında Kayserimiz muhalefetteki belediyeler tarafından yönetildi. Refah Partisi belediyeleri vardı. Sadece on bir ay e, iktidarda olmuştu Refah Partisi. Fazilet döneminde hiç iktidarda olunmamıştı. on yıllık muhalefet döneminde yapılan hizmetlerle ikinci on yılda da e, iktidar tarafındaki belediyeler, AK Parti belediyeler tarafından yönetildi şehrimiz. Hangi hizmetler e, doğru yapıldı, hangi hizmet güçlü hizmetler yapıldı diye sorunun cevabı şu. iki bin dört yılı yine böyle bir seçim kampanyasındayız. O dönem aday e, şimdiki bakan e, Mehmet Özhaseki idi. Mehmet Özhaseki seçim çalışmaları yaparken kasamda on milyon dolar para var cümlesi kullanmıştı. Muhalefetteki bir e, belediye başkanı olarak iktidar başkasındaydı, merkezi iktidar, yerel iktidar da muhalefetteydi. O dönemin sonunda kasamızda on milyon dolarla seçimlere girmiştik. on yıl sonra, iki bin, özür diliyorum, yirmi yıl sonra iki bin yirmi dörde geldiğimizde bugün bütçenin gerçekleşme oranı yüzde yetmiş yedi buçuk oldu. yüzde yirmi iki buçukluk bir açık var. yüzde yetmiş yedi buçukluk bir bütçe açığı var. Ne demek bu? yetmiş yedi buçuk liralık bir giriş olmuş, yüz liralık bir çıkış olmuş, yüzde yirmi iki buçukluk bir açık var e, bütçede. E, hani iktidarda olduğunda faydalı hizmetler yapılırdı? Muhalefetteyken on milyon dolar paramız vardı. İktidardayken de yüzde yirmi iki buçukluk bir açıkla karşı karşıyayız. Ve Türkiye'deki seksen bir tane belediye içerisinde borcu en fazla artan dördüncü belediyeyiz biz. En başta Van geliyor, daha sonra Mardin geliyor, üçüncü sıraya Konya geliyor, dördüncü sıraya Kayseri'miz geliyor. E, ne oldu? yirmi yıldır iktidardayız ve yirmi yıldır iktidar tarafından e, belediyeler yönetiliyor. Tablo ortada. E, iki bin on dokuz seçimlerinde e, ben yine adaydım. E, muhalefet adayları şunu anlatıyordu. Kayseri'de bir trafik problemi var. Kayseri'de bir toplu taşıma problemi var. İmar problemi var, su problemi var, belediye ekmek küfeleri ekmek problemi var cümlesini konuşuyorduk. beş yıl geçti, yine aynı şeyleri konuşuyoruz. beş yıl önce seçilen belediye başkanı önümüzdeki beş yılda yapacakları şeylerle bu beş tane başlığı çözeceklerini söylüyorlardı iki bin on dokuzda. iki bin yirmi dörde geldik, yine aynı şeyler söyleniyor. Yani bunu şey yapmak, nasıl diyeyim, algı siyaseti maalesef algının, olgunun önüne geçtiği bir dönem yaşanıyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Aynı şeyler on ay önceki seçimlerde yapılmıştı. Israrla Mahmut Arıkan'ın Kayseri'de milletvekili seçilemeyeceği ifade edilmişti. Hiçbir şekilde oy alamayacağı ifade edilmişti. Ama sağ olsun hemşehrilerimiz bize sahip çıktılar. Bütün anket firmaları, bütün algı yönetimleri e, Saadet Partisi adayının seçilemeyeceğini söylemesine rağmen seçmenimiz ferasetini ortaya koydu ve bizi e, milletvekili olarak gönderdiler. Yine bugün de e, aynı algı operasyoncuları görev başındalar. Yine bizi ötekileştirme gayreti içerisindeler. Kayseri hemşehrilerim onlara da en güzel cevabı verecek e, ve bizleri belediye başkanı yapacak inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim. Başkanım şimdi şu anda zaten milletvekilisiniz. Ee, aynı anda e, otuz bir Mart'ta seçildiğinizde nasıl olacak bu? E, aynı anda ikisini yürütme olmaz bildiğim kadarıyla.
Yok, birinden fedakarlık yapmamız gerekiyor. Biz belediye başkanı olarak e, hizmet etmenin e, kendi adıma daha faydalı olacağını, daha doğru sonuçlar e, vereceğine inanıyorum. E, İnşallah Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Kayseri'mize hizmet edeceğiz bir Nisan'dan sonra.
Hayırlısı olsun başkanım. Bir de şeyi söylemek isterim size. Ee, çok geç sorularım var da. E, Kayseri'de şehir planlaması nasıl gidiyor?
Biraz, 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 biraz hızlanırsak sizlerden ricam.
Biraz hızlı gidelim, evet. Kayseri'mizde şehir planlaması nasıl gidiyor? Yani kentsel dönüşüm ilerliyor mu başkanım? E, yatay mimari öneriliyor mu? Depremle ilgili e, sıkıntılar var biliyorsunuz. Geçen yıl yaşadık. Bununla ilgili bir e, yorumunuz nedir? Onu da dinlemek isteriz.
iki bin yılından önce Kayseri'mizde yüz elli bin konut inşa edilmiş. iki bin yılından önce. Bu ne demek? yüz elli bin konut deprem riskiyle karşı karşıya. Her, <clears throat> her konutta dörder kişinin yaşayacağını düşünürsek altı yüz bin insan, bir buçuk milyonluk Kayseri'de altı yüz bin insan deprem riskiyle karşı karşıya. Ee, buna e, engel olmak lazım. Yani bunu depremle biz mücadele veriyoruz, kentsel dönüşüm yapıyoruz derken veri üzerine gitmek lazım. Bugün kentsel dönüşüm maalesef daha ziyade gecekondu bölgelerinde e, yapılıyor. Az katlı konutların olduğu yerlerde yapılıyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. İvedilikle yüz elli bin konutun dönüştürülmesine yönelik e, pro, e, projelerin icraatlarının altına imza atacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Hızlı, hızlı tren çok dillendiriliyor. Hızlı trenle ilgili projeniz var mı başkanım?
Hızlı tren artık
Bekliyoruz artık.
yani şunu e, yine söylüyorum, veri üzerinden konuşuyorum.
Kayseri hızlı tren gelsin.
Hiçbir şekilde afaki cümle kullanmamaya gayret gösteriyorum. Ulaştırma Bakanlığı'na gittim, sordum. Dedim ki ya bu Kayseri'nin hızlı treni ne olacak? E, artık yeter yani, yıllardır biz oyalanıyoruz. E, Sayın Bakan iki bin yirmi sekiz yılında Kayseri'nin hızlı trene kavuşacağını söyledi. Ama İktidar Partisi'nin milletvekillerine, il başkanına bakıyorum. Sağda solda açıklama yapıyorlar. iki bin yirmi altı yılında Kayseri hızlı tren gelecek diyorlar. Bakan mı eksik söylüyor, bunlar mı eksik söylüyor? Artık onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ee, ama maalesef hızlı tren de bizim şehrimize e, yapılacak denen ama yapılmayan, yıllarca oyalanan projelerden biri olarak kayıtlara geçti. Hakeza e, aynı şey e, otoban için de geçerli. Uzun yıllar boyunca Kayseri'mize otobanın geleceği ifade ediliyor. bir buçuk milyonluk Kayseri otobana ulaşabilmek için yüz elli bin nüfuslu Kırşehir il, ilimize gitme durumunda kalıyor. Bu da Kayserilerimizin idarecilerinin bir beceriksizliği, bir acziyeti olduğu kanaatindeyim.
Başkanım, tüm ülkede sorun olduğu gibi Kayseri'de de çok yoğun bir göç var. Göçmen daha doğrusu sorun var. Bunu çözecek bir projeniz, bununla ilgili bir yorumunuz var mı? Onu da dinleyelim.
Ben onunla alakalı göçmenlere sağlanan imtiyazları belediye mevzuatı çerçevesinde ortadan kaldıracağız. Bazı arkadaşlarımız otobüse bindireceğiz, göndereceğiz mealli cümleleri kullanıyorlar. Belediyenin böyle bir yetkisi yok, böyle bir teknik bir imkan da e, söz konusu değil. Ama e, belirli alanlarda yaşamalarını e, sağlayabiliriz. E, bu insanların e, Türk vatandaşlarımıza yaptığı yanlışların önünde belediye mevzuatı çerçevesinde engel olmaya gayret gösteririz. O insanları belli bir disiplin altına alacağız. E, ve merkezi hükümete de bu sorunu Suriye ile masaya oturup çözme noktasında yerel yönetimler olarak baskı yapacağız.
İnşallah diyelim. Biz gençler futbol severek, sever olduğumuz için başkanım, Kayserispor şampiyon olacak mı?
Kayserispor <laughs> uzun, uzun vadede şampiyon olmak zorunda. Biz bunu başarabiliriz. Bir Bursaspor şampiyon olduysa, bir Trabzonspor şampiyon olduysa, bir Başakşehir şampiyon olduysa Kayserispor da şampiyon olabilir.
İnşallah.
Ee, öncelikle e, bugün yaşadığı sıkıntılardan acil eylem planıyla Kayserispor'umuzu kurtarmamız gerekiyor. Şu an mücadele eden, bununla alakalı e, ciddi anlamda gayret gösteren bir yönetim var. E, bu yönetimin de e, inşallah yapacağı başarılı hamlelerle önce borçsuz bir Kayserispor'u e, inşa edeceğiz. Daha sonra yapılacak akıllı yatırımlarla şampiyonluğu oynayan bir Kayserispor'u bu şehre hediye edeceğiz inşallah. Kayserispor bunu hak ediyor. Yani Kayserispor taraftarı, Kayserispor'umuz bu şehrin bir markası, bu şehrin bir imgesi. Olmazsa olmazı. Hiçbir kimse Kayserispor'u böyle e, gözden uzak tutamaz. Hiç kimsenin de Kayserispor'u istismar etmesine de müsaade edemeyiz.
Vaktimiz var mı başkanım?
Burada toparlayalım. Çıkmam gerekiyor.
Toparlayalım o zaman. Son soru olsun. Haliyle milli görüş kimliğinden geliyorsunuz. Ee, Erbakan hocamızla bir anınız var mı? Unutamadığınız? Varsa bahsedin.
Evet, Erbakan Erbakan hocam e, beni il başkanı olarak görevlendirmişti. Benim hayatımdaki en önemli hatıra bu. E, iki bin on yılı Ekim ayında beni Ankara'ya davet etmişti e, rahmetli Erbakan hocamız. Beni odasına aldıktan sonra e, Kayseri İl Başkanlığı emanetini vermişti bana. Ve Selçuklu'nun önemli merkezlerinden biri olan Kayseri'de e, il başkanı olmamızın e, talimatını verip nasihatlarda bulunmuştu. Vefatından yirmi yedi, yirmi yedi gün önce de hastane odasına yine beni çağırmıştı e, ve Kayseri'deki çalışma raporlarımı benden almıştı. E, acı çektiği, her halinden belli olan e, tekerlekli sandalyede, kolunda serumla beni karşılamıştı. E, o durumuna rağmen e, bana nasihatlarda bulunup bugünkü durumumla alakalı e, kulağıma küpe olacak nasihatlarda bulunmuştu. Ömrümün sonuna kadar da bu nasihatları e, unutmamaya, e, o noktada gayret göstermeye çalışacağım.
Çok yorum geliyor ama kimse kusura bakmasın. Aşırı yorum yağıyor. Ee, herhalde bakamayacağız. Çünkü her birine e, her iyi akşamlar dileyen, ondan sonra başarılar temenninde bulunan yorumcularımız var başkanım.
Yeter, yeter, yeter gariler var.
<laughs> Yeter gariler var. Hepsine de teşekkür ederiz ama başkanımın şimdi bir programı daha var. Biliyorum, haberim var. Başkanım gerçekten çok seviyorsunuz. Kızılörenler de seviyor sizi.
Sağ olsunlar. İnşallah mahcup olmayız.
Ee, otuz bir Mart seçimlerinde ben size başarılar dilerim.
Ben özellikle Kızılören hemşehrilerimden e, evlatlarına sahip çıkmalarını istirham ediyorum. E, İncesu'da uzun yıllar sonra bir milletvekili e, kazandı. E, Kızılören'imiz, Hamurcumuz, Süksünümüz, Örenşehir'imiz, Garipçemiz inşallah evladına sahip çıkacaktır diye ben ümit ediyorum.
Ben de başarılar dilerim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Kapanış konuşması sizde başkanım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Ben de takipçilerimize saygılar sunuyorum. Ee, İnşallah bir Nisan'da Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yeni yayınlar yaparız.
Sağ ol. Sağ ol başkanım.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar herkese.
Hayırlı.
Sağ olun.
Sağ ol.